Efendim günaydın, mutlu sabahlar. Artık dediğim gibi gündemde bize göre güzel konularla gene başlamak istiyorum. Dün biliyorsunuz iki tane anne aramızdaydı. Siz ikiniz ne oluyorsunuz? Birbirinizin neyi oluyorsunuz?
Gelin görümce.
Hayır, siz gelin görümcesiniz.
Evet.
Gelin görümce <laughs> aramızdaydı. Dün çok ağlıyorlardı, hiç konuşamadık. Onlar da çocuklarını aramak için, iki kuzeni aramak için stüdyomuzdalardı. Dün kayıp kuzenler efendim aradılar ve bulundular.
Aynen.
Gözünüz aydın.
Sizin sayenizde.
Sizin sayenizde.
Sizin sayenizde.
Estağfurullah hayatım.
Vallahi sizin Allah razı
Allah razı olsun. Çok
Hepimizden.
olsun.
mutluyum. Kelimeler.
Hepimizin programı sen yapsan ben gelsem sen de bana yardımcı
Aynen.
Allah bin kere razı olsun.
olurdun.
Çok mutluyum sizin sayenizde.
Herkes buraya gelmeli Müge Hanım. Vallahi herkes buraya gelmeli. Hiç başka yere gitmesin.
Çünkü bulunmuyor yani.
Bulunmuyor.
Sokakta iğne aramaktan yani çok kötü bir şey yani. Aradım sokaklarda.
Çok zor Müge Hanım.
Sadece korkmuşlar. Şey yapamamışlar, telefonu açamamışlar, kapatmışlar telefonu korkudan, babamızdan korkarız, annemiz kızar diye. Sadece o yani gezmek maksadıyla gitmişler.
Aynen.
Hep öyle oluyor biliyor musun? Gidiyorlar sonra geriye dönersek ne diyeceğiz diye düşünüyorlar.
Çok şükür sağ salim geldi. <laughs> Çok şükür.
Ay ağlama artık, çok üzüldünüz biliyorum ya. Dün ikiniz o kadar perişandınız ki kıyamam size. He? Ha, fotoğrafı Ahmet ayarlamış. Bakayım. Ay canlarım benim ya, ne kadar endişeliydiler ya.
Şimdi bakabilir.
Yani evladım evladım sokakta bırakıp nasıl evde durabilirim, yatabilirim?
Ha. Of.
Evlat bu. Her zaman peşindeyim. Çocuklarınızı lütfen yalvarıyorum. Sokaklarda bırakmayın. Peşinde durun. Kelime bulamıyorum.
Sonra sizi ekranda görüyorlar, bakıyorlar ki
Aynen.
Evet.
Bizi bırakmayacaklar.
hani asayiş Berkemal geriye dönebiliriz.
Yani
Aynen.
Hemen aradılar.
Aynen.
bulamasaydım kendimi yani yaşamayı bile düşünmüyordum. Yani onu ümidimi kesmedim zaten.
İnsanın aklından o kadar kötü şeyler geçiyor ki böyle bulamayınca aradığın o kadar kötü şeyler geçiyor ki hani değil mi?
Hiç aklıma gelmedi. Öldüm.
Çok zor.
Bütün kötü şeyler sıralanıyor yani iyi bir şey geçmiyor o an aklından ama inşallah bizi yine izliyorlar. İnşallah akıllarını da başlarına devşirmişlerdir. Her zaman söylediğim gibi hiç kimsenin annesini babasını bu kadar üzmeye hakkı yok.
Ama onu çok seviyorum. Dünyalar kadar değişemem çocuğumu.
Ne oluyorsa da oturacaksınız, konuşacaksınız, anlatacaksınız. Başka çaresi yok bunun yani.
Çok seviyorum evladımı, çok seviyorum. O da beni çok seviyordu. Nasıl yaptı, nasıl şey yaptı bilemiyorum.
İşte arkasını düşünmeyecek yaştalar.
Evet. Yani Cumhurbaşkanıma sesleniyorum. Bu 15-18 yaşı lütfen kaldırsın.
Aynen.
Reşit yaş olmamalı yani.
Katılıyorum.
18 yaş. Polisler hiçbir şey yapamıyor. 18'e girmiş diyor. Reşitler diyor. Ya ben yakalama emri çıkarttırdım. Dediler ki bu yakaladık ama reşitiz diye dedi. Ya bırakmışlar.
Polisin yapabileceği hiçbir şey yok.
Evet, bu yanlıştır benim görüşümde. 18 nedir ki? Yani aramadım. Yani 3 günden beri ne yaptım hiç bilmiyorum. Her şeye bir şey yaptım. En son dedim eşime ben Müge Anlı'ya gideceğim.
Valla birçok ülkede 22-25, ben de her zaman söylüyorum.
25, evet.
Ben 18 yaşın çok erken olduğunu düşünüyorum.
Yani Cumhurbaşkanıma sesleniyorum.
Şimdi ben, Allah şimdi var ya, gene çocuklar <laughs>
18 çok erken.
Bombardımana tutacaklar.
bombardıman tutsunlar tutsunlar. Ya yukarıda bir tane çantam odada kalmış ya. Onu bana getirsenize. Ne olur.
Şimdi o kadar güzel ki bir çanta göndermiş izleyicim, arada gösteririm. Diyor ki tam notunu okurum da annem sizi izliyor diye kızıyordum bir de hani sizi izleyip bizi bırakmıyor diye. Şimdi o kadar çok seviyorum ki sizi diyor. Kendi ellerimle de bu çantayı yaptım. Ondan sonra size göndermek istedim diyor. Yaş çok önemli bir şey, bunu kabul edelim.
Evet. Ya bu çocuklarımız 18'e ne reşitiz demekle ne demek, ben hiç çocuğum yani beklemiyordum. Sabah işe gittiğimde anne beni kaldır dedi, evi temizleyeceğim dedi. Tamam dedim. Sıcak çay var Tuğba, iç kızım dedim. Tamam anne dedi. Hiç şüphelenmedim, hiç kuşkulanmadım.
Evet. Yani şimdi hayatım bu da o kadar tabii yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal bir mevzu ki. Yani bizler Türk milleti böyle koruyup kollayıcı bir aile yapısına sahip.
Anneyiz, anneyiz.
Şimdi bunun sınırlarını, yani bunun sınırları çok önemli. İşte aslında ben de 18 yaşın ergenlik yaşı yani reşitlik yaşı için erken bir yaş olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Neden? Çünkü biz toplum olarak çocuklarımızı 18 yaşında reşit olmaya hazırlamıyoruz. Hazırlasaydık 18 yaş tamam. Ama biz hazırlamıyoruz onları o yaşa. O nedenle de bunlar da böyle bir o zamana kadar işte gezemiyor. Yani hiçbir şeyde izin vermiyoruz. Bak kabul edelim. Hiç onları hayata hazırlamıyoruz. Sonra bunlar bir 18 yaşına geldim havasına kapılıyorlar ama pişman oluyorlar sonrasında da.
Evet, pişmanlar.
Yani bir anlamı olmadığında farkına. Şimdi ne parayı anlatıyoruz onlara, ne ekonomiyi anlatıyoruz, ne işte okula gidiyorlar diye ne iş yaptırıyoruz, ne çocuklarımızı alıp kendi iş yerimizde onlara bir meslek öğretiyoruz. Yani hayata hazırlamıyoruz aslında. Hep böyle aman benim çocuğum deyip arkasında böyle dolaşıyoruz. Sonra bu 18 yaşına gelince ben reşit oldum sanıyor. Problem oradan kaynaklanıyor. Bak yine bizden kaynaklanıyor. Sonradan da bir gidiyor 3 gün sonra anlıyor ki ha cebindeki ne 50 liranın bir anlamı var, ne onun anlamı var, ne bunun anlamı var. Benim kız bile geçen gün diyor ki benim diyor hiç diyor mutfak masrafım yok ki diyor. Ben diyor ayrı ev açayım falan diyor işte böyle şey yapıyor işte okul çok güzel. Ondan sonra işte mutfak masrafı. Benim hiç mutfak masrafım yok ki.
Azıcık yiyorum diyor.
Hayır hayır. Ben zaten dışarıdan yiyorum diyor. <laughs> Yani anlatabiliyor muyum?
Tatlı ya.
Hani hatırlıyor musunuz? Bizde 5 çocuklu bir karı koca gelmişti. Onlar da diyorlardı bizim hiç mutfak masrafımız yok ki nasıl? Ben diyor açıyorum diyor döneri söylüyorum diyor.
Tabii.
Yani 5 tane döner yanında da ayran, mutfak masrafı yok. O ona mutfak masrafı gibi gelmiyor yani.
Yok. Gelmiyor.
Hani o akıl onda o hiç büyümez de o kaç yaşında olursa olsun. <laughs> Ama onların daha böyle bir şeyleri yok işte. Biz de hazırlamıyoruz. Bizde de bir yanlışlık var da. Hepimizin bir oturup ne bileyim.
Bir de çocuklarımızı evet hem hazırlamıyoruz hem de çocuklarımızı Hani dış çok da böyle fazla sıkmadan, yani ne çok gevşeteceğiz ne çok sıkacağız.
Yani kötü niyetli değiliz ama hazırlamıyoruz işte.
Çünkü onlar bu sefer bir hedef koyuyorlar.
İdare edeceğiz işte.
18 yaş, ben reşit olunca bana karışamazsın.
<laughs> Evet, evet. Evet, evet.
Yani bak beni sıktın, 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 her şey yasak, her şey yasak, her şey yasak.
Ben artık reşitim.
Ama 18 yaşındayım, reşitim. Böyle bir dünya olmadığını, yani o geçişin aslında kademeli olması gerektiğini bir şekilde aile içinde dengelemek lazım. Biraz ona dikkat edersek belki.
Yine şunu söyleyeceğim.
Ama zor tabii.
Bak ama bak yine şunu söyleyeceğim.
Çocuğuna göre de değişir bu.
Evet, çocuğuna göre de değişir. Bir de erkek çocuklarıyla kız çocuklarını nasıl yetiştirdiğimizle değişir. Erkek çocuklarımızı aman aslan oğlum sen git kızlarla gez diye yetiştiren bir toplumda, sen koçsun sen şöylesin diyen bir toplumda kız çocuğumuzu da sakınmak zorunda kalıyoruz.
Koçumsun sen diye.
Ben her zaman söylüyorum, erkek çocuğumuzda kız çocuğumuzda aynı terbiye vererek yetiştirirsek o zaman daha rahat edeceğiz. Kenneth, onu çok iyi hatırlıyorsunuz, hani ailesini bulduğumuz, hala bağımız kopmadı. O da bayağı bir böyle bir Türkçeler öğrendi. Vallahi tam bizden oldu. Canım benim, onu çok seviyorum. Bak defalardır anlatıyorum, defalarca da anlatmaya devam edeceğim. Burada 16-17 yaşında bir kız çocuğu kaçmıştı, annesi ağlıyordu. Kenneth da içerideydi, sordu, dedi ki reklam arasında niye anne ağlıyor? Dedik ki evden kaçtı. Çocuk anlamlandıramadı, nasıl yani dedi yani. Niye evden kaçıyor ki dedi. Niye dedim, hiç kaçmıyor mu Norveç'te insanlar? Yo dedi. Ondan sonra çünkü dedi bizde dedi kademeli bir şey vardır. Bak evet. O benim çok aklıma yattı. Biz dedi mesela 15 yaşında gece saat 8'de eve geliriz. 16 yaşında 9'da geliriz. İşte 17 yaşında 10'da geliriz. 18 yaşında zaten free dedi yani, özgürsün. Ama çocuğu hazırlıyor. Ama şimdi biz bu ortamda gece 10'da da gel diyemiyoruz. Çünkü dediğim gibi gene kendi kendimize yetiştirme tarzımızdan kaynaklanıyor. Bak Melike getir getir. Şunu arkadan mı getiriyorsun? Arkada bayağı bir yol var. Notu çok hoşuma gitti. Size okumak istedim. Nerede? Ha, buradan getiriyor Melike. Ay sağ ol, bayağı bir tur attı Melike. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi çok güzel bir çanta. Ay dedim ki ne kadar güzel dedim. Hanımefendi mi yapmış dedim. El emeği göz nuru. Çocukken anneme hep kızardım. Sizi izleyip bize kızdığı için. O zaman anlayamıyordum ama şimdi çok iyi anlıyorum ve şimdi sizin için kendi ellerimle hediye hazırlıyorum. İyi ki varsınız Müge Hanım. Sizi çok seviyoruz demiş Jülide. Yani Jülide'cim çantana, el emeğine bayıldım ama asıl bu not benim için çok kıymetli. İyi ki sen de varsın, iyi ki sizler de varsınız. Harika bir şey hazırlamışsın. Ya burada ne yazıyor Melike? Şunu da bir okusana. Bir bak bakayım Jülide.
By Jülide Özel Design.
He, Bay Jülide özel dizayn yazıyormuş. El yazısı okuyamadım. Vallahi Jülide'cim seni tebrik ediyorum. Özellikle de büyüdüğün için tebrik ediyorum. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi.
Oğlunu buldum, gözün aydın.